Şöyle bir şey yapalım. Oo çok güzel. <laughs> İşte bu be. İşte bu mükemmel oldu beyler. <laughs> Allah'ım ya. Eşeğoğlu eşek korumalarını da çıkardı. Güzel. Hadi vuralım oğlum. Şöyle bir domuz binicisi kasırgasını attım. Aa, şeyi kullandı. Kasırgası var ya. Tamam, binici vurdu, güzel. İki taraflı güzel hasar verdik. Ama roketle oynuyor arkadaşlar. Her türlü sıkıntı yani. Her an sıkıntılar olabilir. Şöyle güçlü madencimiz. Şöyle topumu kuruyorum. Zaten depremi yok. İkinci topu çevirmeye çalışacağım. Amacım o. Şimdi kasırga yapabilir. Şöyle elektro ruh. Oo, şeyi kullandı. Kanka ikinci topum var. Fazla gaza gelme, söyleyeyim sana. Şöyle bir binici atıp adamın odağını bozacağım. Şöyle bir topumuz. İkinci topu çevirmem lazım hemen. Şöyle bir tomruk. Beyler. Güçlü madenci. Domuz binicisi. Roket atabilir biliyorum. Şuraya elektro ruh atıp şuraya evrimli fişekçi atacağım. Evrimli fişekçi. Öne vur. Öne vur diye attım seni. Uf, evrimli fişekçi ya. Sana güveneceğim diye var ya. Çok güzel. Tamam, topu çevirdik. Adam bizi döngüye alacak ya. Sarmaşık büyüsü var. Bunun to- topu yok. Şeyi, roketi yok. Şöyle güçlü madenci binici, herhalde evrimli valkürü var ya. Şöyle bir fişekçi. Şöyle bir top. Nasıl siktir ya. Şansa bak adamdaki. Adamdaki şans kimsede yok amına koyayım ya. Aa, biz bayağı hasar vurmuşuz lan. Biz bayağı hasar vurmuşuz. Şöyle top. Çok iyi. Vurmasın, çok güzel. Depreme dönebiliriz. Depreme dönebiliriz. Şöyle bir fişekçi. Şöyle bir domuz binicisi. Oo, o da sarmaşık. Şöyle bir top. Tamam, deprem bin... Lan vurdu lan. <laughs> Vurdu lan. Aslan adamın dibi vurdu ya, güzel. Aslan.